Affet babam. Katili bulamadım, çok özür dilerim. Özür dilerim baba. Özür dilerim.
Bunu da yaptın mı Celal? Bu korkaklığı yaptın mı? Çocuklarını yetim bırakacağını bile bile rezilliğin ortaya çıkmasın diye intihar ettin mi Celal? Sen intihar edince bu çocuklar ne yapacak diye düşünmedin mi hiç? Ben de soruyorum işte. <laughs> Karısını 7 sene aldatan bu adamdan ne bekliyorum ben ya? Değil mi? Parkta bir soru sormuştun. Hatırladın mı?
Yani sen benim seni aldatabileceğime mi inandın? Hem de evlilik yıl dönümümüzde. Yani sence ben bu kadar aşağılık bir herif miyim?
İşte şimdi cevap veriyorum sana. Evet. Sen o kadar aşağılık bir herifsin.
Defne. Günaydın.
Günaydın.
Kızım bu bileklik orijinal.
Zaten
Yani senin kaç kaldığından haberin var mı? Nereden çıktı bu?
annem aldı. Okul konusunda sert çıktım ya. Kendini affettirmek istedi.
Sahi neymiş o iş? Niye o gudubetin babası ödemiş parayı?
Mehmet Bey bizim aile avukatımız olmuş. O bakımdan parayı ödemiş yani. Annem de bir şeyler anlattı ama yarısını dinlemedim vallahi.
Yalnız bu bileklik efsane, değil mi?
Lan Yaşar. Lan Yaşar. Öldün lan sen Yaşar. Öldün, öldün.
Rifi lan. Sakın evlenme. Duydun mu beni? Sakın evlenme. Git gez toz. Hayatını yaşa, çapkınlık yap. Ama sakın evlenme. Evlenirsen aha böyle olursun.
Benle evlenecek kızı nereden bulacağım usta?
O da doğru bak.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Sana beni arama demedim mi Yaşar? Gerekirse ben ararım. Otur kardeşim.
Oğlum o iş başka şey, bu iş başka ya. Başka bir şey için aradım ben seni. Bekle. Bak bakayım şuna. Okutabilir miyiz?
Bakalım bakalım. <laughs> Bir koyup beş alacağım diye dolandırıldın değil mi lan Yaşar? Söyle kim yaptıysa bunu sana gideceğim elini sıkacağım. Vallahi bak.
Oğlum kim dolandıracak lan beni? Kim dolandıracak beni? Beni dolandıracak adam daha anasından doğmadı, anasından. Bir arkadaşım rica etti, onun için soruyorum.
O arkadaşa söyle bu kafayla giderse daha çok dolandırılır.
Para etmez mi diyorsun ya?
Vallahi istersen bir 20 lira ateşliyim Yaşar. Biz çocuklarla keriz közleme yapıyoruz. Atarız harlarız ateşi iyice. Sen de gelirsin. Ha? Hadi kolay gelsin.
Ne yapıyorsun dışarıda böyle Handan? Niye açmadın dükkanı?
İçimden gelmedi Allah.
Ne oldu? De bana.
Ne olsun işte. Sahip olduğum her şey kirlenmiş gibi hissediyorum. Yatağımda yatamıyorum. İş yerimin kapısını açıp içeri giremiyorum. Çevremi yalanlar sarmış. Elimi neye atsam elimde kalıyor.
İyi ya işte. Sen de her şeye sil baştan başlarsın o zaman. Kirlenenlere elini sürmezsin de böyle yepyeni tertemiz bir hayat kurarsın kendine be kuzum. Ha?
Mümkün mü abla gerçekten?
Mümkün tabii. Nasıl mümkün olmasın? Hem her kışın sonu bahar, her gecenin sonu sabah değil mi? Bu da mümkün tabii. İnsanoğlunun çaresi tükenmez ki ablacığım.
O zaman ben bir çay koyayım.
Koy bakalım. Koy tabii.
Hadi bak. Bismillah.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Vay Yaşar. Maşallah bakıyorsun kendine ha. Afiyet olsun.
Ya şimdi buyurun, birlikte olsun, afiyet. Gerçek size de layık değil ama yani ben size bir dilli kaşarlı tost söyleyeyim mi? Yani insanlar çok sever dilli kaşarlı. Ben hiç sevmem de yani değil mi? Ne alaka dille kaşar? Fifi oğlum bir dilli kaşar tost kapsana. Hadi.
Dur oğlum. Al bunu koçum. Bugün izinlisin.
Hadi Fifi. Hayırdır? Bir sorun mu var?
Bilmem. Sen söyle Yaşar. Var mı bir sorun?
Yok.
Yok mu?
Yok.
Niye akşam beni aramadın? Ben hemen gelirdim karakola.
Önemli bir şey değildi. Yani ifademi alıp bıraktılar işte.
Baran Çetin'in yaptığına bak sen. Ama ben sana bir şey söyleyeyim mi? Ben zaten başından beri pek güvenmiyordum o adama.
Ya adamı sen müşteri diye getirdin Sude.
Ya tamam, ben de insan sarrafı olduğumu iddia etmiyorum. Ama ilk köşeye sıkıştığında avukatına çamur atmak nedir?
Boş ver, bir şey çıkmaz o işte.
Bak ne diyeceğim. Biliyorsun ben 6 aydır İtalyan mutfağı kursuna gidiyorum. Çınar'la Doğa'yı al. Bana gelin, size güzel bir İtalyan gecesi yaşatayım.
Çınar daha kendi evinde yemek yemedi Sude.
Hala mı otelde kalıyor?
Maalesef.
Ne bileyim. Değişiklik olur diye demiştim.
Teşekkür ederim. Yani her zamanki gibi çok incesin ama başka zaman diyelim.
E sen gel o zaman. Yani çocuklar olmadan sana da değişiklik olur. Ne dersin?
Bence başka zaman. Olur mu?
Başka zaman. Olur tabii.
O kadar tatlı dil döktüm kadına. Hiç bana mısın demedi. Müşterimizin özel hayatı dedi durdu. Başka bir şey demedi. Ya biri bana anlatabilir mi Allah aşkına? Zina ne zaman mahrem hayatı oldu?
Bağırıp çağırdım demiyor da tatlı dilini kullanmış.
Yani beni zıvanadan çıkarttıkları için biraz bağırmış olabilirim. Ama hak ettiler yani.
Abla bir şey soracağım.
Sor.
Celal intihar etmiş olabilir mi?
Ya sen bana otel odasında olanları anlattığın zaman benim de aklıma gelmedi değil. Yani ne yalan söyleyeyim. Ama sana söyleyemedim. Ne oldu, bir şey mi var?
Yani dün Mehmet Bey geldi de buraya. Banka ceza davasında bunu kullanır dedi. Kredi borçlarının hepsini ödemek zorunda kalırmışız.
Başka ne dedi?
Bir de dedi ki intihar ettiğine eminmiş.
Nasıl eminmiş bu kadar?
Allah. Celal Mehmet Bey'in arabasının önüne atlamış yani Celal'e o çarpmış.